Evet arkadaşlar, sizinle çemberler konusuyla ne yapalım, devam edelim. Peki çemberde arkadaşlar 6. sınıfta görmüştük. Çember neydi? Çemberin çevresi neydi? Çemberin çevresinin çapına oranı neydi? Bunları hep birlikte 6. sınıfta görmüştük. Şimdi çemberin çevresi alanı derken ne yapalım? İyice çemberi detaylandıralım. Peki çemberde açı. Bakın bu sene göreceğimiz açı konusunu hep birlikte inceleyelim. Merkez açı. Çemberde açılardaki ilk neyimiz? Konumuz. Merkez açı nedir arkadaşlar? Hemen diyoruz ki köşesi çemberin merkezinde olan açıya merkez açı diyoruz. Tekrar ediyorum. Köşesi çember üzerinde olan açıya merkez açı diyoruz. Bakın buradaki OAB açısına dikkat edin arkadaşlar. Ya da AOB açısına dikkat edin arkadaşlar. Çemberin köşesi merkezinde ne var? Bir köşesi var. O halde biz bu açıya ne diyebiliriz? Merkez açıdır diyebiliriz. Peki gördüğü yay neresi arkadaşlar? Bu arada hemen yayı da söyleyelim. Merkez açının kolları arasında kalan çember parçasına yay denir. Çember arkadaşlar merkez açının kolları arasında kalan, bakın şu kollar arasında kalan çemberin parçasına yay diyoruz. O halde ACB yayı neymiş arkadaşlar? AOB merkez açısının gördüğü yaydır. Peki arkadaşlar devam edelim. Bakın şurada ne var? O merkezi çembere göre verilen merkez açıların gördüğü yayları yazalım. Arkadaşlar hep birlikte buradaki yayları sizinle birlikte yazalım. Bakın şurası nedir? O merkez ölçüsü. Hemen kalemimi alıp geliyorum. Bakın şurası O noktası. Değil mi? Evet. Peki AOE açısına dikkat edin. AOE. Peki bu açı nereye görüyor arkadaşlar? AE yayını görüyor. Bakın bu yay işaretine dikkat edin. Peki şu açıyı yaptım değil mi? Merkez açıydı. Geldim şu açıya. EOB açısına. EOB açısı. Peki nereye görüyor EOB? EB yayını. Dikkat edin. Bakın gördüğü yay EB yayı. Peki O, B, O, C. Bakın merkez açı. Merkez açı olduğunu nereden anlıyorum? Köşesi merkez üzerinde olduğu için merkez açıdır diyorum. B, O, C açısı. Peki gördüğü yay neresi? BC yayı. Dikkat edin. Tam karşısındaki yay gördüğü yaydır. O halde BC yayını görüyor. Devam ediyorum. Bakın F, O, C açısı. F, O, C açısı. Peki gördüğü yay neresi arkadaşlar? Bakın tam karşısındaki yay FC yayı değil mi? O halde FOC'nin gördüğü yay FC yayıdır.
Devam ediyorum. Bakın şu açı neresidir? DOF. Peki DOF açısı arkadaşlar nereyi görüyor? Tabii ki DF yayını görüyor. Dikkat edin. En son olarak ADOA açısına dikkat edin. DOA açısı arkadaşlar hangi yayı görüyor? AD yayını görüyor. Bakın tam karşısında AD yayı var. Evet, bakın bir çemberdeki merkez açıların tamamını gördüğü yayları sizinle birlikte bakmış olduk. Evet arkadaşlar, bir çemberin 360 derece olduğunu geçen seneden hatırlıyoruz. 360 derecenin 360'ta biri yani 1 derece arkadaşlar çemberin 1 derecelik yayına eşittir. Dolayısıyla yandaki O merkezi çember yayı 360 eş parçaya bölündüğünde her parça 1 dereceyle ifade edilir ki bu da arkadaşlar bakın şu yayın gördüğü nedir? Yayın uzunluğudur. Ve arkadaşlar ne demişiz? Çemberin 1 bölü 360'ını gören merkez açının ölçüsü 1 derecedir. Yani şu açı 1 derecedir. Ve minör yayla majör yaydan bahsedeceğiz. Minör yay merkez açının gördüğü küçük yayken majör yay merkez açının arkadaşlar gördüğü yayın gördüğü yayı arkadaşlar 360 dereceden çıkardığınız zaman majör yayı buluyorsunuz. Bakın KOL açısı nereye görüyor? KML'yi görüyor değil mi? Bakın bu açı merkez açının karşısındaki küçük açıdır ki oraya biz ne diyoruz? Minör yay diyoruz. Peki merkez açının gördüğü yayın dışında kalan açı nedir? Ona da majör yani büyük yay diyoruz. Peki minör yay, majör yayı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Şimdi merkez açının gördüğü yayın ölçüsü merkez açıya eşittir. Eğer merkez açının ölçüsü 30 derece ise gördüğü yayın uzunluğu da 30 derecedir. Bir çember 360 derece olduğuna göre 360'tan minör yayı çıkartırsanız geriye majör yayı bulmuş olursunuz. Yani 360 eksi minör yay majör yayı verir kısaca. Evet arkadaşlar, biraz önce bahsettiğim gibi alfa açının değerini gösteriyor arkadaşlar. ABC yayının uzunluğu ne olur? Alfa olur. Çünkü merkez açının gördüğü yay merkez açının ölçüsüne eşittir. O halde burası ABC yayı alfa ise arkadaşlar 360 eksi alfa da ADC yayının uzunluğunu verecek. O halde ADC yayın uzunluğu 360 eksi alfadan majör yayı bulmuş olduk. Bakın alfa minör yaydır. Yani küçük olan yay uzunluğudur. 360 eksi alfa da majör yani büyük olan yay uzunluğunun adıdır.
Burada ne verilmiş arkadaşlar? Merkez açı 75 derece verilmiş. KML açısı, KML yayının uzunluğu ne kadardır? KML yayının ölçüsü ne kadardır? 75 derecedir. Dikkat edin. 75 derece. Yay arkadaşlar KML yayının ölçüsü. Peki buna göre majör ve minör yayların ölçülerini bulalım. Minör yayların ölçülerini bulalım. Minör yay merkez açının gördüğü yay uzunluğudur. O halde KML yayının ne diyeceğim arkadaşlar? Ölçüsü 75 derecedir. Peki KNL yayı, SKNL yayı ne olacak arkadaşlar? 360 eksi 75 gelecek. O da 285 derece yapacak. Dolayısıyla minör 75, majör 285 diyeceksiniz arkadaşlar. Pardon bir, evet tamam. O merkezi çemberde AOB'nin açısı BOA'nın açısının 4 katıymış. Bakın AOB. Şurası değil mi arkadaşlar? Evet. Şurası. Dikkat edin. Şu açı AOB'dir. Peki. Nerenin 4 katıymış? AO A arkadaşlar hemen devam ediyorum. A, O, B. Yani şuradan bahsediyor. Şurası. Nerenin? A, B. O merkezi çemberde AOB'nin ölçüsü BOA'nın ölçüsünün 4 katıymış. Peki ben ABO'ya alfa dersem, peki ABO, ABO şurası değil mi arkadaşlar? Şurası alfa ise neresi 4 alfaymış? AOB, AOB, A, yani şurası 4 alfaymış. Peki merkez açı, dikkat edin arkadaşlar. Yarı çaplar ikizkenar üçgeni gösterir. Bakın OA yarı çapsa OB de yarı çaptır. O halde bunların ölçüleri birbirine eşittir. Yani ikizkenar üçgen vardır burada. Dolayısıyla B açısı alfa ise A açısı da ne olmalı? Alfa olmalı. Peki 6 tane alfa 180 derece ise alfa kaç gelmeli? 30 gelmeli. Dolayısıyla ne diyeceğiz arkadaşlar? Dolayısıyla diyorum ki A açısı 30, B açısı 30 ve O açısı 120 derecedir. AB minör yayının ölçüsünü bulalım demiş. AB minör yayı nedir? Merkez açının gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Merkez açı 120 derece ise AB minör yayının uzunluğu ölçüsü ne olacak? 120 derece olacak. Dikkat edin. Ölçüsü diyoruz. Ölçüsü.
Evet. Örnek 4'e bakalım. Bir çemberde minör yayın ölçüsü majör yayın ölçüsünün 1/4'üdür. O halde çemberin minör ve majör yay ölçülerini bulalım. Arkadaşlar şimdi minör ve majör yazıyorum. Majör yayın 4'te 1 olduğuna göre ben majör yaya 4x dersem minör yay ne olur? X olur. İkisinin toplamı 360 derece değil miydi arkadaşlar? Evet. 5x 360 derece ise x eşittir 72. X dediğimiz neydi? Minör yaydı. Yani minör yay 72 ise majör yay neymiş arkadaşlar? 288. Peki çemberin minör yay ve majör yaylarını bulduk mu? Bulduk. Hemen aslında çemberi de ne yapalım? Çemberi de çizmiş olalım. Bakın şöyle bir merkez açı varmış. Şurası 72 dereceymiş. A, O, B. O halde gördüğü yay uzunluğu ne olacak? 72 derece olacak. Geriye kalan 288 de ne olacak? Majör yayın ölçüsü o olacak. Örnek 5'e geldik arkadaşlar. Bakın burada çok güzel bir soru var. AOBC bir paralel kenar. Paralel kenar özelliklerini biliyorsunuz. Ardışık kenarların toplamı 180 derecedir. C açısı 150 ise O açısı kaç gelmeli? 30 gelmeli. Buna göre DE minör yayın ölçüsünü bulalım. DE minör yayı gördüğü yayın uzunluğu merkez açının ölçüsüne eşit değil miydi arkadaşlar? Merkez açı 30 derece ise DE minör yayı ne olmalı? 30 derece olmalı. Örnek 6, örnek 6'yı da inceleyelim sizinle. Bakın arkadaşlar burada ne verilmiş? O merkezi AB çaplı çemberde CBA 65 derecedir. Peki buradaki ikizkenar üçgenleri görebiliyor musunuz? Bakın OB yarıçap olduğuna göre OC de yarıçaptır. Arkadaşlar burada ikizkenar üçgen çıktı. Yani ne diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Yani C açısı da 65 derecedir. 65, 65 daha ne yapar? 130. 180'den çıkartırsanız O açısını bulmuş olursunuz. O açısı kaç derece gelecek? 50 derece gelecek. Şimdi bizden DC minör yayın ölçüsünü istiyor ya. Bakın DOA merkez açıdır. Dolayısıyla DA'nın ölçüsü ne olacak? 30 derece olacak. CB yayın arkadaşlar gördüğü açı kaç derecedir? 50 derecedir. Yay uzunluğu ne olacak? Merkez açının ölçüsüne eşit olacak. O halde CB yayın uzunluğu 50 derece olacak. Burada değinmemiz gereken çok güzel bir özellik var. Çap arkadaşlar, çap 360 dereceyi iki eşit parçaya böler. Yani çapın yukarısı 180 derece ise aşağısı da 180 derecedir. Buna dikkat edin. 30 derece 50 derece daha ne yapacak?
80. Tamamı yarıçap 180 derece olduğuna göre DC yayının uzunluğu nedir? 100 derecedir. Bizde DC minör yayının ölçüsünü istiyor. DC minör yayı nedir arkadaşlar? 100 derece. Peki DC'nin majör yayı nedir? 100 derecenin dışında kalan, bakın arkadaşlar şurası 180'dir. 30, 180 daha 210, 50 daha kaç yapacak? 260. DC'nin majörü de 260 derecedir. Çemberin uzunluğu. Geçen sene değinmiştik. Dersin başında söylemiştim arkadaşlar. Çemberin uzunluğu çemberin çevresine eşittir. Peki biz çemberin çevresini nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? Çap çarpı pi ile, değil mi? Ya da çap 2R'ye eşit olduğundan çevre neye eşittir? 2 çarpı pi çarpı R'ye eşittir demiştik. Peki geçen seneden değindiğimiz bir nokta daha vardı hatırlarsanız. Çevre çap bölü pi olduğuna göre arkadaşlar, çap çarpı pi olduğuna göre pi neye eşitti? Bir çemberin çevresinin çapına oranı pi'ye eşittir. Bu sabittir bu arada arkadaşlar. Hemen diyorsunuz ki çevre bölü çap neye eşittir? Pi'ye eşittir. Sabittir, değişmez. Bütün çemberlerde geçerlidir. Her çemberin çevresinin çapına oranı pi'yi verir arkadaşlar. Evet, burada bir not verilmiş. Hemen notu sizinle birlikte okuyalım. Çemberin çevre uzunluğunun 360 derecelik bir çember yayı uzunluğuna eşit olduğunu unutmayalım. Ve arkadaşlar problemlerde pi'yi ne yapabiliyoruz? 3, 3,14 veya 22 bölü 7 olarak alıyoruz. Buna dikkat edin. Bakın çok güzel bir soru verilmiş. Dikdörtgenin içerisinde iki tane çember çizilmiş. Peki çemberlere dikkat edin. Çemberlerin çaplarını birleştirdiğiniz zaman dikdörtgenin uzun kenarı oluyor. Bir çemberin çapını çizdiğiniz zaman da dikdörtgenin kısa kenarı oluyor. Burası önemli. Evet arkadaşlar, iki çember çizilip kesilmiştir. İki çember çizilip kesilmiştir. Buna göre ne diyeceksiniz? Buna göre ne diyeceksiniz arkadaşlar? Hemen bakalım. 18 santim olan iki çember çevresi, kağıda çevresi 48 santim olan iki çember çizilip kesilmiştir. Buna göre bu kağıdın uzun ve kısa kenar uzunluklarını bulalım. Arkadaşlar, çevresi 48 santim olan iki çember çizilip kesilmiştir diyor. Peki. Bir tane çemberin çevresi neye eşittir? Bir tane çemberin çevresi neye eşittir arkadaşlar? Bir tane çemberin çevresi neye eşittir? Bir tane çemberin çevresi Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı R'dir. Değil mi? Peki pi'yi 3 almamızı istemiş. O halde diyorum ki 6 çarpı R bir tane çemberin çevresini verir. Kağıda çevresi 48 santim olan iki çember çizilip kesilmiştir diyor. O halde iki tane çemberden bahsediyoruz ki 2 çarpı 6R eşittir 48 olmalı. Dolayısıyla 12R eşittir 48 ise R buradan ne gelecek? R 4'tür. O halde yani yarıçapı 4 olan iki tane çember çizilmiş. Peki uzun kenarla kısa kenarı bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Dolayısıyla bakın kısa kenarı nedir? 8'dir. Uzun kenarı nedir arkadaşlar? 16'dır. Dikdörtgenin uzun kenarı ve kısa kenarı ne yaptık? Sizinle birlikte bulmuş olduk. Bir sonrakine geçiyorum arkadaşlar. Bakın şekildeki K noktasında duran 3 yarıçaplı metal paranın yuvarlanarak L noktasındaki duvara dayanıyor. KL'nin uzunluğu 84 santim olduğuna göre paranın kaç tur dönerek tur attığını bulalım. Arkadaşlar para merkezi etrafında döndüğü için bakın duvara gelip dayandığı zaman ne kadarlık yol almış onu bulalım. Şurası ne olmuş? O noktası. Bakın şurası merkezde olduğuna göre merkezin duvara uzaklığı 3 santimdir. O halde aslında aldığı yol ne kadardır? Şurası 3'ü çıkartacağız. K ile M noktası arasındaki yol aldığı yoldur. Merkezi çemberler veya daireler merkezi etrafında yol aldığı için burası önemli. O halde 84'ten 3'ü çıkartırsanız KM'nin uzunluğu ne kadarmış? 81 santimmiş. Şimdi bu para dönerken ne yapıyor? Çevresi kadar yol alıyor. Kaç tur attığını bulmak için 81'i çevreye bulursam, bölersem tur sayısını bulmaz mıyım? Evet. O halde tur sayısı ne olacak arkadaşlar? 81 bölü 2 çarpı pi çarpı R olmalı. Ki R'yi biliyoruz, pi'yi biliyoruz. O halde cevaplayabiliriz. 81 bölü 2 çarpı 3 çarpı 3. Yani 81 bölü kaç gelecek arkadaşlar? 18. 9'a sadeleştirin. 9 bölü 2 ne olacak arkadaşlar? Yani 4,5 tur atmış. Evet. Çok güzel iki tane soru. Çevresi 44 santim olan çemberin içine çizilebilen en büyük dikdörtgenin köşegen uzunluğunu bulalım. Arkadaşlar en büyük dikdörtgenin köşegen uzunluğu, en büyük dikdörtgenin köşegen uzunluğu dikdörtgenin neyidir? Dikdörtgenin köşegen uzunluğu çemberin çapıdır. O halde çevresi 44 olduğuna göre çevre eşittir 2 çarpı Pi çarpı R ya da R çarpı pi. Yani çap çarpı pi. Neden çap çarpı pi kullanacağız? Köşegen çapı eşitse ne yaparız? Direkt çapı bularak dikdörtgenin köşegen uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Yani 44 eşittir R çarpı pi ise 44 eşittir R çarpı 22 bölü 7. Şimdi 22 ile 44'ü sadeleştirirseniz 2 kalır. 2 kere 7 14. O halde çap kaça eşitmiş? 14. Çap aynı zamanda dikdörtgenin neyidir? Köşegen uzunluğudur. Direkt köşegenini bulmuş olduk. Yandaki ABCD karesinin alanı 49 cm kare ise taralı bölgenin çevresini bulalım. Arkadaşlar karenin alanı 49 olduğuna göre bir kenar uzunluğunu nasıl bulacağız? Karenin bir kenarı A ise alan A karedir ki A kare 49 ise A'nın 7 olduğunu biliyorsunuz. A 7 ise arkadaşlar dikkat edin. Çap dediğim şey dikdörtgen karenin bir kenar uzunluğudur. O halde çapı kaçmış? Çapı 7'ymiş. Taralı bölgenin çevresini istiyor ya arkadaşlar. Şimdi neyi bulacağım? Neyi bulacağım arkadaşlar? Çemberin çevresi. Çemberin çevresi nedir? Çap çarpı pi. Pi'yi kaç alacağım? 22 bölü 7. 7 çarpı 22 bölü 7'den 7'ler sadeleşirse çemberin çevresi 22 santimdir. Taralı bölgenin çevresi karenin çevresi artı çemberin çevresi değil midir? Bakın şu taralı bölgenin çevresi çemberin çevresi artı karenin çevresi olduğuna göre diyorum ki çevrelerin toplamı neyi verecek? Taralı bölgenin çevresini verecek. Yani 22 artı karenin çevresi neydi? 4 çarpı 1 kenar uzunluğu 28. Kaç gelecek? 50 nedir arkadaşlar? 50 santim taralı bölgenin neymiş? Çevresiymiş. Şekilde O merkezi yarıçaplı çemberin AOB merkez açısını gören AB yayının uzunluğu arkadaşlar şimdi burada neye girdik? Yay uzunluğuna girdik. Bakın yay ölçüsünü verdik. Yay uzunluğu vererek ne yapacağız arkadaşlar? Konumuzda ne yapacağız? İlerlemiş olacağız. Peki yay uzunluğunu nasıl buluyoruz? Hemen şuradan diyeceğiz ki arkadaşlar. Bakın şu formül 2 çarpı pi çarpı r 2 pi r çarpı alfa bölü 360 nedir arkadaşlar? Yay uzunluğunu verir. Peki bu nereden geliyor? Sizinle ne yapmıştık? Çemberin 360 derece olduğunu biliyorduk çevresinin. Çevresi 360 derece eşittir. Peki 360 derece aynı zamanda neye eşittir? 2 çarpı pi çarpı r yani 2 pi r'ye eşittir. Çemberin çevresi 360 derece 2 pi r'ye eşittir.
Peki yay uzunluğunu nasıl buluyoruz? Arkadaşlar merkez açının ölçüsü aynı zamanda yayın ölçüsü değil miydi? O halde yay da alfadır. Peki diyorum ki alfa derecelik yay uzunluğu ne kadardır? X kadardır. O halde x eşittir çevre çarpı alfa bölü 360'tan ne yaparım? Yay uzunluğunu bulmuş olurum. Daha önce ölçüyü hesaplamıştık. Şimdi yayın uzunluğunu hesaplıyoruz. Dikkat edin. Peki. Bakın şurada bir soru var. Hemen şu mürekkebi sileyim. Ne diyor? 60 derecelik bir merkez açı ölçüsü var. O halde BC yayını ne olacak arkadaşlar? 60 derece olacak. Ne diyor? AB 8 santimdir. AB dediği yarıçap değil midir? Evet. Formülüm ne diyordu? 2 çarpı pi çarpı R çarpı alfa bölü 360. Yani çevre çarpı pi alfa bölü 360. Alfanın açı değeri olduğuna dikkat edin. O halde çemberin çevresine gelecek yarıçapı 8 ise 2 çarpı 3 çarpı 8 çarpı 60 bölü 360 alfanın merkez açının ölçüsüne eşit olduğunu ya da yay uzunluğuna eşit olduğuna dikkat edin. Peki arkadaşlar bakın çarparsanız kaç gelecek? 2 kere 3 6, 6 kere 8 48. 60 ile 360'ı sadeleştirirseniz 1 bölü 6 gelir. 48 ile de 1 bölü 6'yı sadeleştirirseniz 8 santim nedir arkadaşlar? BC yayının uzunluğudur. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bakın iki tane kalemi ne yapmış? Açısal bir değerle birleştirmiş. 50 dereceymiş. 50 derecenin gördüğü yayın ölçüsü de 50 derecedir. Buna göre Nursel 21 santim uzunluğundaki kalemi, bakın iki tane kalem ve özdeşmiş 21 santimmiş ki 21 santim bize yarıçapı veriyor. Dikkat edin. <clears throat> Sabitleyerek çeviriyor. Kalemin sivri ucunun kaç santim yol aldığını yani yay uzunluğunu bulun demiş. Dolayısıyla ne diyeceğiz arkadaşlar? Yay uzunluğu şuraya A dersen, şuraya B dersen AB yayının uzunluğu eşittir 2 çarpı pi çarpı R çarpı alfa bölü 360. Bunu adımız gibi ezberleyeceğiz. Ya da mantığı burada, mantığını biraz önce anlatmıştım. Mantığını öğreneceğiz. 360 derece bir çemberin çevresidir. Çemberin çevresi aynı zamanda 2 pi r'ye eşittir. 362 pi r ise 50 derece ne kadarlık yayı görür? X dereceli x uzunluktaki yayı görür. Yazıyorum. AB yayının uzunluğu eşittir 2 çarpı 3 çarpı 21 çarpı 50 bölü 360.
Peki arkadaşlar bakın şuradaki sıfırları sadeleştirdim. Değil mi? Evet. Bakın 2 kere 3 6 idi ya, 6 ile 36'yı sadeleştirirsem şurada 6 kalır. Yani 21 çarpı 5 çarpı ne oldu? 5 bölü 6 kaldı. 6 ile de 21'i sadeleştirelim. Buradan ne gelecek arkadaşlar? Bakın 2 kaldı 7. Yani 35 bölü 7 nedir? 35 bölü 2 nedir? Yay uzunluğudur ki o da ne yapacak? 17,5 yapmış olacak. Evet, 40 derecelik açıyla açılmış olan yelpazeye ait uzunluklar verilmiştir. Buna göre pembe ile boyanmış bölgenin çevresi. Şu bölgenin çevresini istiyor arkadaşlar. O halde dikkat edin. Yarıçapı 12 santim, yani AB'nin uzunluğu 12, AB'nin uzunluğu 12, AC'nin uzunluğu. Dikkat edin AC, bakın küçük çemberin yarıçapı 12, büyük çemberin yarıçapı 18. O halde pembe ile boyalı bölgenin alanı hesaplarsam ne diyorum? 40 derecelik yay uzunluklarının ne yapacağım? Bulmuş olacağım. Öncelikle şu yayın yani BC'nin uzunluğunu bulayım. BC'nin uzunluğu nedir? BC yayının uzunluğu eşittir 2 çarpı 3 çarpı 12 çarpı 40 bölü 360. Değil mi? Evet. Peki. Bakın 3 kere 12 36 yapar. Sadeleştirirseniz şurada 10 kalır. Şu sıfırları da sadeleştirirseniz 2 çarpı 4'ten ne gelecek? 8 santimetre BC yayının uzunluğuymuş. Şimdi nereyi bulacağız? CE yayının uzunluğunu. Çevreyi bulacağız ya. CE yayının uzunluğu nedir arkadaşlar? 2 çarpı 3 çarpı yarıçapı kaçtı? 18 çarpı 40 bölü 360. Bakın şu sıfırları sadeleştirdim. 2 kere 18 36 idi. 36 ile sadeleştirdim. Burada ne kaldı? 3 çarpı 4'ten CE yayının uzunluğu da 12'ymiş. 12 santim, 8 santim. Şurası 6 santimse şurası da 6 santimdir. Taralı bölgenin çevresi ne olacak arkadaşlar? Çevre 8, 6, 6 ve 12'nin toplamı olacak. 8, 6, 6 ve 12'nin toplamı da ne yapacak arkadaşlar? Hemen birlikte 32 santimetre yapmış olacak. Evet arkadaşlar, alttaki soruya bakacağız. Hemen alttaki soru için ne yaptım? Mürekkebimi sildim. O merkezi çemberde, O merkezi çemberde OL 12'ymiş. OL 12 santimse arkadaşlar şurası da OM de nedir? 12 santimdir çünkü yarıçaptır. Ve yay uzunluklarına ne demiş? 2 bölü 7 demiş. Bakın KM yay uzunluğu şurası 2K ise şurası 7K'ymış. M'lerin uzunluğu 7K'ymış. Dikkat edin, yarıçap. Bakın yarım daire değil mi? Yarım daire olduğuna göre 180 aşağıda 180 yukarıda olması lazım. O halde 9K eşittir 180 ise K eşittir 20 olmalı. O halde arkadaşlar Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Şurası 140, şurası kaç? 40 diyeceğiz. O halde merkez açı olduğuna göre şurası da 140'tır. Şurası da yani merkez açılarda 140'a 40 gelmeli. Taralı bölgenin çevresini bulunuz. 140 derecelik yay uzunluğu ne kadardır onu bulalım. Değil mi? Peki ne diyeceğiz? Hangi yayın uzunluğunu bulacağız? ML yayının uzunluğunu bulacağız. ML yayının uzunluğu 2 çarpı pi çarpı 12 çarpı 140 bölü 360. Bakın şu sıfırlar sadeleşti. 2 kere 3 36'dır. 36 ile sadeleştirirseniz 2 çarpı 14 kalır. O da ne yapar? 28 yapar. Taralı bölge nedir? ML yayının uzunluğu. Bakın ML yayının uzunluğu 12 ve 12'nin toplamı taralı bölgenin çevresini verir. O halde çevre eşittir. 28 artı 24 yani kaç gelecek? 52 santimetre. Neymiş arkadaşlar? Taralı bölgenin çevresiymiş.